Türkiye'de sıvı yağ fiyatlarındaki yükselişleri görüyoruz. Halkın yağ hücumu. Arkadaşlar Finlandiya'da ne oluyor? Yaşıyoruz. Avrupa'da ne yapıyor? Finlandiya'da fiyatlar artmıyor fazla. Çünkü niye? Ayçiçek yağını şunu bunu ne abi geçen seneden almışsın. Yani şu anda ayçiçek yağını fiyatından oynamak ne oluyor? Yanlış bir şey. Çünkü üretim yok, bir şey yok, maliyetler her şey yapılmış. E, koymuş onun e, mağazasına, bir gecede vuruyor üzerine dünyanın parasını. Finlandiya'da böyle bir şey yok. Marketlerde fiyatlar artacak, bazı şeyler artıyor. Ama ne diyorlar? Finli gazetesinde okuyoruz. Diyor ki işte Finlandiya'da iki tane büyük grup var. K ve S, S grubu diye. Bunlar e, uzun vadeli anlaşma yaptıkları için yurt dışından alacak şey, alacakları malzemelerle ilgili de veya işte gıda maddesi yerli şeylerle. Onlar uzun vadeli olduğu için fiyatlar hala da artmamış. Onu da halka ne yapmıyorlar? Artacak diye yansıtmıyorlar. Bizde depodaki mala zam yapıyor. Bu devletin denetimine bağlı. Devlet burada çok iyi denetleme yapması lazım. Ne yapıyor? Finlandiya'da öyle bir şey yaparsan basıyor devlet sana büyük cezayı da. Serbest piyasa ama belli yere kadar. Yani burada ve, ve birkaç defa tekrarlarsan ondan sonra o şirketin de gümbürtüne bir daha e, açamazsın yani. Aynı kişi yeniden aynı şekilde şirket açamaz. Yanlış yaparsa eğer, büyük yanlışlar. E, kara borsa, kara borsacılık Türkiye'de maalesef bu yönlerde var. Burada en büyük eksiklik devletin organize olması lazım. Bir de mesela işte yok halcı kazanıza şu gaza sebze meyvenin ulaşması. Ya büyük şirketler e, bu alım işini direkt çiftçiden alıp anlaşacak çiftçiden, senin tarlanın ürünü bana ait, işte portakalın şu ürünü, orada o aracıları devreden çıkartmak lazım. O zaman ne yaparsın? Halka daha ucuz şekilde onu ulaştırırsın. Ben şimdi aynı şekilde diğer alanlarda da, yani arkadaşım Finlandiya'da yaşıyoruz. Geri geldiğimizde zaman kaşarın kilosunu dört euroya alıyorsun. Tereyağı beş euroya kilosu. Ama tereyağı Türkiye'de onu bulamazsın. Çok kaliteli. Yani Türkiye'deki o şeyleri tereyağı çok çok kaliteli. Yani bunu bu fiyatlarla yani hadi en fazla bitin altı euroya. Ama indirim yapıyorlar. beş euroya falan satıyorlar. Mağazalar indirim yapıyorlar her şeyde. Gidiyor alıyorsun. Yani bir euroya muzu alıyorsun. E, nereden geliyor? Güney Afrika'dan, şuradan, buradan, Amerika'dan, Güney Amerika'dan. Yani Türkiye'de aynı muz yok ithaldir şu fiyata. Niye fazla satılıyor ki Türkiye'de? Çünkü buradaki firmalar ne yapıyorlar? E, tüketiciyi de koruyor. Karını ediyor ama belli yere kadar.
En büyük şey de direkt alımı yapıyorlar. Yani şimdi Türkiye'den Finnish firma portakal alacaksa gidiyor onun atacağı gübresinden, ilacından her şeyini denetliyor. Çünkü sağlık bakımından da ülkesinde satacak şartları sağlasın diye. Direkt onu oradan gidiyor, ne yapıyor? Alıyor. Ha, aradaki ufak bir kişi irtibat sağlamayacak, komisyon alıyorsa az bir komisyon. Ama Türkiye'de öyle değil. Bire aldığın iki olduğu geliyor on katına, beş on katına çıkıyor markette. Şimdi bunları bu yönde işte Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, devletin organize şekilde firmaları bilgilendirip bir yeni yapılanmaya gitmek gerekiyor Türkiye'de. Yani adam koymuş oraya on bin kutu, on bin teneke veya kutu sıvı yağ. Diyor ki bundan vurayım parayı diyor. Bu arada da ne yapıyor? Hükümet acaba bundan gider mi diyor. Finlandiya'da büyük şirketler veya mağazalar, şirketler hükümetin gitmesi yönünde herhangi bir şey faaliyette bulunmuyorlar. Siyasiler ayrı, ticaret ayrı. Ama maalesef bizim Türkiye'de bu var. Partilerimiz mesela ne yapıyoruz? Şu anda savaş ortamı var. Ukrayna savaşı var. Şey. Partiler birleşmişler. Yani ülkenin bu Finlandiya'da Rusya saldırır e, endişesi de var. Ne yapıyor? Veyahut buradan işte ekonomide zor durumda. Ne yapıyorlar? Birleşiyorlar. Yani birbirlerinin ayağına artık fazla çelme takmaya uğraşmıyorlar. Ya bizde öyle bir şey yok ki. Eğer bakınız önceki videomda söyledim. Finlandiya Avrupa topluluğuna girmeseydi, Avrupa Birliği'ne, NATO üyesi de değil, Finlandiya şu anda Rusya'ya karşı bağımsız, tarafsız kalırdı. Çünkü yıllarca öyle kalmış. Finlandization kelimesini biliyorsunuz. Önceleri videolarına başlattım. Burada büyük devleti küçük devletleri yönlendirir. Ukrayna'da da Rusya'nın yapmak istediği bu. Finlandization'ın Ukrayna'ya, Ukrayna'ya uygulanması. Diyor ki NATO'ya girmeyeceksin, A B Avrupa topluluğuna girmeyeceksin, e, topraklarında nükleer silah barındırmayacaksın, bulundurmayacaksın. Finlandiya, ben çünkü tarihini biliyoruz, her şeyini biliyoruz. Ne yapmış? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği zamanında Finlandiya hiçbir tarafta değil. Finlandiya üzerinden Ruslar dünyaya açılıyorlar. Dünya şirketleri de Finlandiya üzerinden Rusya'ya. Finlandiya'nın Finlandiya'daki Rusya Büyükelçiliğine bir bakın. Kale, kale, ya kale gibi ticaret işte şeyi var. Aynı zamanda ticaret müsteşarlığı şudur budur. Niye? Çünkü buradan dünyaya açılıyordu. Şimdi aynı durum nereye gelecek? Türkiye'ye gelecek. Veyahut başka ülkelere. Türkiye üzerinden Rusya bu sefer ne yapacak? Çok müeyyideyi uygularsan oranın üzerinden dünyaya açılacak. Dünyada üzerinden de gelenler Türkiye üzerinden oraya gidecekler. Veya işte yakın devletler ne? Pakistan, Hindistan, o gibi devletler. Çünkü onlar da savaşta tarafsız kalmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye hem jeopolitik durum itibariyle bu şekilde orada bulunuyor. Şimdi Avrupa toplumu müeyyide uygulayayım diyor. Dünya müeyyide uygulayırım diyor. Yarın bir gün müeyyideler ne olacak? iki bin on dörtte başladığı gibi aynı seviyeye gelecek. iki bin on dörtte müeyyideler başlamış. Avrupa'da dolaşıyorum. Alman şirketleri İsviçre'deki şirketler üzerinden satıyorlarmış veya iş görüyorlarmış. Yani Önceki videomda da belirttim. Finlandiya'nın eski iki tane başbakanı, işte Almanya'nın eski başbakanı Rus şirketlerinde yönetici pozisyonlarında. Ne yapıyorlar? Çalışıyorlar. E, hani müeyyide vardı? Şimdi onun için yarını kimse göremiyor. E, Türkiye'de de dediğim gibi e, durun savaş ortamındasın. Ya yok o gitti, bu gitti. Millette bir dert, muhalefette bir dert. Ne o? Muhalefet iktidarda olsaydı şu anda ne yapacaktık? Zelenski gibi bizim muhalefet liderleri de ne yapacaktık? Avrupa müeyyide uyguluyor, dünya müeyyide uyguluyor, biz de müeyyide uygulayalım. E sonuçta ne olacak? Avrupa senden önce ondan anlaşma yapacak. Amerika senden önce oraya satmaya çalışacak. Sen papaz olacaksın orada. Ukrayna kırk dört kırk beş milyon, Rusya yüz kırk beş milyon, topladın iki yüz milyon. E, iki yüz milyonluk bir pazar ne olacak? Elinden gidecek. Savaş öyle veya böyle bitecek. Savaşı zaten önceki videolarda belirttiğim gibi savaşın çıkmasının nedeni NATO, Avrupa Birliği ve bunların verdiği vaatler. Turuncu devrim, işte portakal devrimi dediğin devrim eften püften bir devrim atağıydı. Fin gazeteleri de öyle yazdı. İki tane gülle dedi. Ne yaptı? Demokrasi gelmez. Ne yaptın? Rusya yanlısı devlet başkanını, başkanı Avrupa, Avrupa topluluğu görüşmelerini askıya alın dediğin zaman onu indirip yerine başka cumhurbaşkanı seçmeye çalışırsan sonucuna da ne oluyorsun? Böyle katlanıyorsun. Olmadık şekilde Kırım'ın işgali başladı. Diğer tarafta da olaylar çıktı. Ama Fin gazetesi ne yazdı o zaman? Biz dedi Avrupa yanlış yaptı. Şimdi aynı şey aynı şekilde Ukrayna Savaşı'nın çıkmasında da yaşandı. Ukrayna halkına üzülüyoruz. İnsanlar başkalarının hataları yüzünden orada ölüyorlar. Bütün Avrupa karıştı. Avrupa Birliği'nin bundan sonra işi zor. Evet, İngiltere ayrıldığı için rahat. Amerika zaten öteki taraftan Avrupa Birliği ona karşı bir organizasyon olarak geldiği için onu istemiyordu. Rahat rahat bundan kurtulacaklar. Ben ileri görüşlü bazı şeyleri söylüyorum. Yarın öbür gün bana hak verirsiniz. Türkiye'deki arkadaşlarım, yağları şudur budur, kara borsacılığı bırakın. Peynir ekmek yersin ya, hiç bulamazsan ekmek yersin. Hadi onu bulamazsan ülkemizde her şey var. Bu yazın gidersin köyüne ekersin. Tarlalar ekersin. Devlet sana şey verir. Bunu atlatırız. Şükür ki topraklarımızda savaş yok. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.